Bu akşam çok iyi bir konser var.
Kimin konseri?
Double'ın gruplarının hepsi arka arkaya çıkıyor. Onda. Birlikte gidelim mi?
Annem hayatta izin vermez. Hele Beyoğlu'na.
Belki verir, önce bir sor bakalım.
Sorarım ama hiç umutlanma.
Ben akşam gelirim. Eğer izin verirse gideriz. Yoksa gitmeyiz, ne olacak?
Sakın kapıyı çalma.
Nasıl haberleşeceğiz?
Odamın camına taş at. Ama kırma camı. Küçük bir taş.
Yuh artık, sen de beni ne sanıyorsun ya?
Ben söyleyeyim de.
Elif. Affedersiniz, birine benzettim de.
Neredeymiş bu çiftlik?
Polonezköy'de anneciğim.
Ne olacak bu gezip tozmaların sonu bakalım.
Ne olmasını istiyorsun anne?
Hiçbir şey konuşmuyor musunuz siz?
Hangi konuda? Geleceğimiz için mi?
Evet.
Acele etme diyen sen değil miydin?
İyi ama bu kadar da reklam ol demedik. Her gün bir haber çıkıyor hakkınızda.
Ne yapmamı istiyorsun anlamadım. Ömer'e geleceğimiz ne olacak diye mi sorayım?
Yok, bu uygun değil tabii.
Demek yapılacak bir şey yok. İzin verecek misin?
İyi tamam git bakalım. Ama geç kalmak yok.
Tamam. Tamam.
Anne, ben de izin istiyorum.
Ne izniymiş bu?
Konser. Akşam konsere gidebilir miyim?
Nerede?
Beyoğlu'nda.
Hem de Beyoğlu'nda. Kimle gideceksin bakayım sen oraya?
Arkadaşlarımla.
Ne zaman? Kaçta?
Bu akşam 9'da.
9'da mı?
Hı hı.
Otur oturduğun yerde. Gece çıkacak kadar büyümedin daha.
Ama ablama izin verdin.
Onun yaşına gelince düşünürüz. Aa, Asi. Ne yapacağım ben bu kızla ya?
Fena.
Ay çok para vermişsin oğlum.
Daha hepsini açmadın anacığım. Bak bunlar Fahriye'nin. Yarın gelince verirsin, tamam mı?
Ay çok sevinecek.
Artık para pul düşünme anne.
Senin için endişeleniyorum oğlum.
Niye?
Her şey yolunda görünüyor. Ama bence mutlu değilsin.
Ben iyiyim anacığım, merak etme. Daha da iyi olacağım.
Daha ne kadar büyümem gerekiyor ya? Kazık kadar oldum. Seneye üniversiteye gideceğim.
Bunlar Müjgan Hanım kanunları. Biliyorsun. Bana da az çektirmedi.
Abla, beni idare et. Gecikmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.